Kovancılar ilçesinde bulunan Ali Bey Konağı için Kültürün için Pedalla, Tarihin için Yürü projesi kapsamında bisiklet sürme ve yürüyüş etkinliği düzenlendi.
Kovancılar Belediyesi'nin destekleriyle Kültürün için Pedalla, Tarihin için Yürü projesi kapsamında etkinlik düzenlendi. Düzenlenen etkinlikte bisiklet topluluğu üyeleri Ali Bey Konağı için yürüdü.
Bugün burada toplanmamızın sebebi arkamızda e, cümle kapısı diye bilinen ana giriş kapısını gördüğümüz fakat ne yazık ki yapının gerisinin yıkılmış olduğu Sekratlı Ali Bey Konağı ya da İbrahim Bey Konağı olarak bilinen konağın fonksiyonu ve buna dikkat çekme isteğimiz.
Etkinliğe Kovancılar Bisiklet Topluluğu Derneği, Elazığ Doğa Sporları Kulübü Derneği, Elazığ Bisiklet Spor Kulübü, Bisikletliler Derneği Elazığ Şubesi, Elazığ Bisiklet Topluluğu, Türk Eğitim Sen Elazığ Şubesi üyeleri ve vatandaşlar katıldı. Ali Bey Konağı bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on yedi yıllarında Osmanlı karargahı olarak kullanıldı. Mustafa Kemal Atatürk, Çanakkale Savaşı sonrası altı ay boyunca belirli aralıklarla Ali Bey Konağı'nda kaldı. İsmet Paşa ve Mustafa Kemal Atatürk'ün dostluğunun da yine bu konakta başladığı ifade ediliyor. Konağın tarihi ve kültürel anlamda önemli olduğunu vurgulayan Kovancılar Bisiklet Topluluğu Derneği Kurucu Başkanı Ziya Karasu, konağın müze ve kültür merkezi olarak Elazığ'a kazandırılmasını istedi.
Ee, bu konak Elazığ Harput musikisinin çok önemli iki tane mihenk taşı. Kamuoyuna Harput musikisinin mal olmasına sebep olan, T R T repertuarına derlemeler yapan, notaya alan, çok sayıda çırak yetiştiren Enver Demirbağ ve Paşa Demirbağ'ın çocukken girdikleri, on beş yıl boyunca birebir müzik eğitimi aldıkları Kövenkli Hafız e, Mustafa Süer'den ve yetiştikleri yer. Bizim amacımız buraya dikkat çekmek. Buranın müze olmasını arzu ediyoruz. Müze ve bir kültür merkezi olmasını, hem tarihi hem de kültürel fonksiyonu, özellikle musiki ile ilgili kısmı e, ile alakalı olarak e, müze fonksiyonu ve kültür merkezi fonksiyonu kazanmasını arzu ediyoruz.